Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Sapiens oynamaya devam ediyoruz. Bugün üçüncü bölümdeyiz ve e, evimiz, daha doğrusu depomuzun tek bir duvarı ancak yapılabildi. Çünkü yeteri kadar ağaç kesemedik. Çubuk falan topluyoruz. Bugün birazcık böyle ağaç kesme üzerine gideceğiz ve bir mızrak yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü bakın burada gördüğümüz bu hayvanları mızrak ile avlayabiliyoruz. Şunları. Artık avcılığa başlamamız gerekiyor. Mızrak için de şöyle bir şey var. Hmm, buraya bakın ketenler getirdik. Bunlar yaş ketenler. Burada kurumaya bırakıyoruz ve bunları birazcık incelememiz gerekiyor. Bir kişiye bunu inceleme emri veriyorum. Alıyor buraya götürüyor ve incelemeye başlıyor.
Sina wihetawa me.
Buradaki ketenleri incelersek eğer bu ketenden bir ip yapabileceğimizi keşfedeceğiz ve sopanın ucuna şuradaki kazma uçlarını, şunları ketenle birlikte sopaya bağlamayı öğreneceğiz arkadaşlar. Bugün bunları yapmaya çalışacağız. Avlanmaya çalışacağız. Artı dediğim gibi şunları artık kesebilmem lazım.
Pona.
Çünkü bana büyük büyük kütükler lazım. Şu depoyu artık bir an önce tamamlamamız lazım. Yeteri kadar çubuğum var bence. Ateşimi idare edebilecek kadar. O yüzden artık e, birazcık kesme emri veriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi burada neden et pişirmiyoruz? Çünkü tavuk etimiz kalmadı. Bir yandan da bu tavuktur, işte avdır konusuna da bakmamız gerekiyor. Ben bir tavuk arayayım sağda solda. Umarım bulabiliriz. Çünkü bulamazsak çok sıkıntı. Şöyle sağda solda ölen hayvanlar oluyor. Onların cesetlerini de inceleyebiliriz diyeceğim de. Bu ne? Bu ne abicim? Mamutlar geldi. Ne alaka? Uuu, bunlarla kapışacağız. Bize doğru geliyorlar. Tamam, kapışacağız ama şimdi değil. Bizim ev burada. Karşı kıyı. Ha, karşı kıyıda da yok tavuk. Şöyle olacak o zaman. Ee, bunları toplayacağım. Buradaki üzümlerle idare edeceğiz arkadaşlar. Yeni bir kabile keşfedilmiş. Bakalım neredelermiş. Suyun içinde bize doğru geliyorlar. Peki alalım bunları. Zaten onlar da bize doğru geliyorlarmış. Evet, ekibimiz üzüm toplamaya gidiyor arkadaşlar. Öncelikle de şu arkadaş gidiyor çünkü karnı aç. Bunun gidip üzümleri toplayıp yemesi lazım. Ee, eti de pişirmeyi pişirmeye bir yandan devam etmemiz lazım. Şimdi derdimiz şu. Buradaki arkadaşın bu ketenlerden ip yapabilmeyi öğrenmesini beklemek.
Misona ala.
Bunu bir bekleyelim. Evet, çok az kaldı, bu hanımefendi bitirmek üzere diyecektim ki yoruldu ve uykuya gitti. Onun yerine başka birisi geldi.
Sina soda ala soda.
E, bütün kabile burada bakın. İçeride hep beraber
Sina wiketawe me. Sina sona ala sona.
Sona ala.
uyumaya başladılar.
Sona.
Çocuk, çocuklarımız, yaşlılarımız, büyüklerimiz ve evet, keten eğirme. Kabileniz artık bitki liflerini bir araya getirerek sicimler dediği <laughs> halatlar oluşturabilir. Bu özellik bir şeyleri birbirine bağlamak ve karmaşık araçlar yapmak için faydalıdır diyor. Peki, bunları öğrendik.
Sina pilin sini.
Şimdi artık şey yapabilir miyim abicim? Ee, mızrak yapabilir miyim? Bir bakayım.
Henüz mızrak yapamıyoruz. Hala yapamıyoruz. Sabah olsun bakacağız abicim duruma. Evet, herkes uyuyor ve hepsi yemyeşil gördüğünüz gibi. Karınları tok, sırtları pek, içeride yatıyorlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki kişiyiz.
Oweka.
Ve uyandılar. Şimdi şuraya bir kazma sapı yapın diye, bakın şu taş mızrak sapı pardon. Mızrak sapı yapın diye bir görev vereceğim. beş tane mızrak sapı üretsinler. Belki hani o yok diye yapamıyor olabiliriz. Bu mızrak işini çözmemiz lazım, yoksa avlanamayacağız. Buralarda inceleyebileceğim şeyler var mı? Var. Mesela kemik mızrak başları varmış bu arada, incelememişiz. Olsun, üretsinler mızrak. Herkese birer tane mızrak olsun. Evet, bu ablamız mızrak başını inceliyor. Sanırım ikisini birleştirmeyi...
Mipiling pona.
Aa, birleştiriyor mu? Aa bak. Bak bak bak, gördün mü? Bak keten aldı. Bak uzun bir tane çubuk aldı. Bir tane keten aldı. İp, bir tane de mızrak başı aldı. Şimdi bu birleştiriyor arkadaşlar. Bence şimdi halledeceğiz. Çok büyük bir ihtimalle şimdi halledeceğiz. Okey.
Tempo suna pona.
Hadi bakalım o onu araştırsın. Yeni bir mızrak geliyor artık.
Mesona ala.
Çok iyi. Derdimiz bu abla. Haydi bakalım bize mızrak yap. Gidip büyük büyük hayvanları avlayalım. Yeni bir alet öğreniyoruz. O da mızrak. Hadi bakalım. Bilenmiş bir taş ahşap bir sapla birleştirildiğinde daha fazla kuvvetle kullanabilir. Kabileniz artık daha iyi araçlar ve daha zorlu silahlar üretebilir. Mızrağın güzelliğine bakar mısın? Nereye gidiyorsun? Lan nereye dalıyorsun hemen? Ha, şuradakini işaretlemiştik, ona gidiyor. Mamut saldırmaz değil mi? Bir dakika, şunu avlamaya gidiyor arkadaşlar. Çok önceden işaretlemiştim. Hayır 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 hayır. hayır. Lan lan oğlum, mızrağı da oraya bıraktım. Bir tane mızrağımız vardı. Şunu al. Bunu al alabiliyorsan. Depolamaya öncelik ver. Hızlıca al kaç. <laughs> Tamam, mamut gitti. Al kaç. Al. Ha tamam, mamut gitti. İlla onu vuracak. Tam vursun. Mamut saldırmaz ya, uzaktayız. Oo, atıyor mızrak. Kaç kız. Kız kaç. Hey, hayır hayır hayır. Git mızrağını al. Gel mızrağını al. Gel. Al şu mızrağını. Gel buraya, bunu avla artık. O kadar uğraştın. Gelmiyor. Biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Mamut gelecek, biz hızlıca mızrak üretelim. Bak şurada mızrak üretelim. Nerede abi şu mızrak? Hem de kaç tane biliyor musun? on tane mızrak üretir misiniz buraya? Çok acil. Ne eksik diyor?
Mesona.
Ee, gerekli keten seç keten sicim yok. Ha, bir de ondan mı yapacağız? Yapalım. Dur.
Ee, bunu iptal et. Keten sicim. Şu mu? Evet, on tane de bundan üret. İp üretmemiz lazım öncelikle. Daha sonra. Evet, önce ip üreteceğiz. Sonra ipten mızrak üreteceğiz. Biri gelsin yapsın abi. Mamuta gitmemiz lazım. Pardon. Şu küçük hayvana gitmemiz lazım önce. Bizim kıza bir, bir vurdu dişi havaya uçtu ha kız. Çok hızlı ip üret. Çok hızlı, çok hızlı. Gel buraya. Buna da öncelik ata. Bu arada e, binalar yapılmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakın bu inşaatçımız bizim.
Doki.
Buralara yapmayı, duvarı kapatmaya devam ediyor. Bunu inceleyebiliyor muyuz? Yok.
Mipelantona.
Bunlar keten tohumu değil mi? Evet. E, bir şey diyeceğim, biz buraya keten ekelim. Değil mi? Çok mantıklı. Nerede abicim keten? Şurada. Tamam, çok iyisin. Niye ekmiyoruz ki? Şöyle keten ekelim abi. Kendi ketenimizi kendimiz üretelim. Şöyle atadım. Evet. Ekebildiği kadar eksin bir kişi onu. Bir kişi ekecek ama öncelikle... Aha, bizim çocuk mızrağı kurtarmış. <laughs> Helal lan sana, sen adamsın.
Mayapona.
Gitmiş de mızrağı almış gelmiş mamutlardan. Helal sana. Böyle kimseye rol atamamışsın diyor. Hızlıca atayalım. Keten eğirme işini şuna veriyorum arkadaşlar. Burada bir tane hamilemiz var. Şu. Bu hamileye keten eğirme işini veriyorum. Hızlıca gelsin yapsın abicim. Tamam mı? Neymiş bu? Çocuklar bu görevi yapamazmış. Bunu çıkar. Ha, çocuklar keten eğirme yapsın. Ha, çocuklar keten eğirme yapsın. Bak bunların hiçbirini yapamıyormuş. Sen gel keten eğirme yap lan. Hadi burada ip yap bize. Ha bak geldi yapıyor minik. Gördün mü? Tamam. Minik kendi kendine orada bize iplik yapıyor. Ondan sonra mızrak yapacağız. Güzel. Şurada birisi var. Bu niye burada yatıyor bilmiyorum. Çok da kötü durumda, ölebilir o her an. Bu arada bu duvarı da kapatmaya başladılar şöylece. Çok iyi. Hızlıca ketenlerimiz olsun. Ee, yarın büyük ihtimalle avlanmaya gidebiliriz arkadaşlar. Çocuk yoruldu gitti yatıyor ya. Evet, geceyi atlattık. Ee, iplerimiz yapılıyor arkadaşlar. Yalnız karınları çok aç. Orada mürverler var. Onları niye yemiyorlar bilmiyorum. Bir sürü mürver toplatmıştık. Mürverler de çürümeye başlıyor. Ee, onlar çürümeden hemen buraya ben mürver ekmek istiyorum. Şu ağaçlardan. Mürver ağacı. Onu da şöyle arkalara bir yere ekelim de. Öndeki şeyleri, ketenleri kapatmasın. Unuturuz yoksa ketenleri toplamayı. Evet, yeteri kadar mürver ağacı ekliyorum. Çünkü tohumum var. Bu kadar yeterli olur bana. Onlardan alacağımız mürverler. Şimdi benim için önemli olan keten. Bak bu ölecek ha burada. Şu ölecek gibi. Kıpkırmızı oldu bu kadın. Aç mı bu, ne bu?
Sinaponsin.
Çok aç. Acilen yemek yemesi lazım. E orada mürver var. Yiyemiyor musunuz onları?
Evet, ketenler oldu sanırım. Bunları depolamaları lazım. Aynen. Orası tamam. Şimdi buraya gelip mızrak yapacaklar. Bak, küçük çocuğa mızrak yapma emri vermişiz. O yaşta mızrak yapacak ama karnı aç bu arkadaşın. Birazcık daha keten getirdiler. Onları da yapmaya devam edecek de. Karın açlığını halletmemiz lazım. Üzüm geliyor. Bizimkiler gitti üzüme, bakın şuradalar. Üzümü getirirlerse hiçbir sıkıntı kalmayacak. Çok hızlı bir şekilde mızrakları yapalım. Büyük hayvanları avlayalım. Kafamız rahat etsin ondan sonra. Görev verme sırasına göre gidiyorlar arkadaşlar. Artık emin oldum. Çünkü üzümü az önce verdik. Bunlar gitti mürver topladı. Mürveri üzümden önce vermişiz. Yalnız abi sen çok geç yapıyorsun ha. Böyle yaparsan bir kademe yol alamayız. Biraz çabuk yapman lazım bu mızrak işini. Bakın sağ tarafta e, köylüleriniz yani kabileniz artık aç değil diyor. Çünkü üzüme gönderdim ya. Üzümleri alıp buraya getirirken kendiler de yolda yiyorlar. O yüzden açlık durumları bitiyor. Aslında bir tane mamut indirsek çok kolay olacak da kabile telef olur diye ellemek istemiyorum arkadaşlar. Mamut falan indirmek istemiyorum. Bu arada buranın çatısını samandan yapmayı düşüneceğim. Çünkü çok uzun sürüyor. Ee, kütükten yaparsak bizi çok uğraştıracak. Burayı samandan yapacağız arkadaşlar. Mızrak işi bittikten sonra. Evet, mızrak işi bitmek üzere. Şimdi bu adam bu kadar zamanda bir tane mi üretti yoksa on taneyi birden mi üretti onu merak ediyorum. Bir tane çıkacak sanırım. Eğer öyleyse çok sıkıntı ha. Depolama alanı bayağı yapmamız lazım. üç dört kişiye vermemiz lazım bu görevi. Bir tane. Peki şöyle yapalım. Şuradaki arkadaşı mamut olmayan yerden şu arkadaşı bir incelemesini isteyelim bir kişiden. Bu arkadaşı bir incelemesini isteyelim. Bakalım kim gidip onu avlamaya çalışacak. Gece oldu. Şu anda gidemezler. Yarın sabah olduğunda bence gidecekler oraya. Peki burada üretilmeye devam ediyor yeni mızrak. Ee, o üretilene kadar dediğim gibi biz bir uyuyalım arkadaşlar. Gündüz olsun. Ben şu arka tarafa da yeni e, inşa alanları ekleyeyim arkadaşlar şöyle. Yoksa bu mızrak işi bitmeyecek. Yani bundan ne kadar çok yaparsak o kadar bizim faydamıza. üç dört kişi mızrak yaparsa bizim için çok daha iyi olur. Ha, taşımız var. Orası da aydınlık olduğu için direkt gelip yapıyorlar. Ha, çok iyi. Tamam. Çok güzel. Evet, geceyi atlatalım. Buralara da mızrak emri vereyim. Şöyle onar onar mızrak üretin abicim. Burada da mızrak üretin. Burada da mızrak üretin. Şurada da keten üretin abicim. Buradan on tane keten. Buradan da on tane keten. İşi gücü bırakın buna yoğunlaşın. Hadi bakalım. Evet, sabah oluyor ve mızraklarımız üretilmeye devam ediyor. Keten iplerimiz de üretilmeye devam ediyor bir yandan. Biraz daha aydınlanırsa hava çıkıp gidip şuradaki artık o geyik midir, ceylan mıdır enteresan bir yaratık var. İlk çağlar olduğu için tabii ikisi de değil galiba. <laughs> Değişik bir hayvan. Onu avlamayı deneyeceğim arkadaşlar. Gitsinler bakalım ya. Biraz fazla uzaklaştık ama.
Bakalım şimdi bir şeyler atacaklar. Mızrak fırlatacaklar. Sırtlarına mızraklarını almışlar. Fırlatacaklar birazdan. Aha, mızrak avı. Çeşitli malzemelerle deneyler yaptıktan sonra yontulmuş bir bıçağın keskinliğini düz bir çubuğun falan filan avlanabileceklerini, büyük avlara hedefleyebileceklerini keşfettiler. Sapladı galiba. Aynen. Kan kaybından mı ölecek? Ne olacak bu? Öncelik ver. Mızrağı sapladı, orada oturuyor bak. Mızrağı burada. Nasıl olacak? Bu böyle buna bir tane sapladı arkadaşlar. Mızrak da burada kaldı. Aha. Mızrak yere düştü. Gelip almıyor da. Neden bilmiyorum. Ha, geliyor galiba. Yo, elinde mızrakla bu da başka bir ava gidiyor galiba. Bir izleyelim mi ne yapacak? Ona gidiyor. Buradakine gidiyor. Gel bakayım. Gel, buna geliyor abicim. Gel gel gel. Bir tane daha saplarsanız bitti o. Ah be, denk getiremedi. Gel al mızrağını. Bir kere daha dene. İkinciyi saplarsak ölür herhalde. Abi nasıl atıyorsun? Düzgün at. Şu da mızrağını alacak. Hayda, yok abi, bu saplayamayacak. Dibinde at işte. Bakar mısın ya? Yok. Aa. Hadi bu sefer olur. Yok abi, sen bununla uğraş dur. Sen bunu avlayacağın yok belli ki. Bir kişi daha geliyor. O da ona gidiyor. Onu bitirene kadar av çabalayacağız galiba. Bakalım kim vuracak. Olmadı. Aha. Vurdun mu lan? Aa, vurmuş. Aha, aldı sırtına götürüyor. <laughs> Mızrak becerisini öğrendi diyor. Tamam, vurunca öğrendi arkadaşlar. Şimdi bunu götürüp inceleyeceğiz. Etlerini alıp yiyeceğiz arkadaşlar bunun. Mamutlar sağ taraftan bize teğet geçti gittiler. Bu arada taşımız eksik bayağı bir. Ee, taş yok. Şuradan birazcık taş toplama emri vereceğim. Şöyle on yedi tane taş toplayın abicim. Boşta olanlar gitsin oraya. Gidiyorlar. Boş oturanlar. Bizim avcı geliyor mu? Bu değil bizim avcı. Bizim avcı nerede ya? Ha burada, bak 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 bak. Sana helal olsun. Artık bu neyse bu avladı. Daha sonra mamutlara da dalacağız. Kap- ka- kalabalık bir kabile olunca gidip mamutlara dalacağız arkadaşlar. Onları indirmeye çalışacağız ama bu beceriksizlikle bunlar şu anda hiçbir şey yapamazlar. Şurada aç birisi var. Şurada içeride yatıyor. Ölmek üzere. Bunlar üzüm getirecekler. Aa, üzüm bitmiş. Hepsi burada, o yüzden oturuyor. O zaman çalışın lan.
Şöyle çoklu seçim diyelim. Siz bir kalkın şu kayaları bir toplayın bakayım. Alo. Heh. Daha sonra üzümleri getirirsiniz. Bizim ektiklerimiz niye yetişmedi hala ya şunlar? Bizim avcı avı getirdi mi? Getirdi. Bak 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 burada bak. Şuraya bir girebilirsem ha. Evet. Bu arkadaşı artık craftlayabilirsiniz. Alpaka kasabı. Bak bunu şöyle yapacağız. Şuraya geleceğiz, tamam mı? Buradan alpaka diyeceğiz. Sürekli üret diyeceğiz. Artık bunu full yapacağım. elli yapacağım. Buradan birisi gelip üretecek abicim. Kasaplık yapacak. Bu mu yapacakmış? Kasaplık buradan görüyor muyuz? Kasaplık nerede? Şu et işareti olacak. Hah, aldı geliyor bak. Bak. Bir tane de taş alacak galiba. Aynen taş aldı. Keskin bir taş. Kesecek şimdi onu. Güzel. İlk defa kabilenin boğazından et geçecek abicim ya. Kaliteli et. Tavuk eti yedik. Ne yaptın lan? Kaç parçaya böldüm bu arada, deri de çıktı. Kışın kullanırız. Ha, gördün mü? Şimdi ateşe geliyoruz. Tamam mı? Bunu iptal ediyoruz. Buradan aa, et pişiremiyor muyuz? Önce incelememiz mi gerekiyor yine? Evet, yine incelememiz gerekiyor. Şu eti bir inceleyelim arkadaşlar. Kaburga maburga var ha. Çok mu uzun sürecek incelemen? Ateşe koydu. Okey, direkt pişiriyor. Tamam, artık et girecek boğazımızdan. Ve burada devamlı et pişirme görevini vereceğiz ateşe. Orada sürekli et pişirilecek. Baksana abi etlere. Başka av var mı? Yok. Evet, bu arkadaş da bir öğrensin bakalım şu yemeği. Ondan sonra bir bölüm sonu yapalım. Güzel oldu arkadaşlar. Güzel geliştik. Güzel şeyler yaşadık bu bölümde. Çok memnunum yani. Ha, oradaki şeyi de inceleyebiliriz. Yünü. Bak şunu birisi de gelsin bunu incelesin diyeceğim. Bu incelenmiyormuş. Okey. Gece bitmeden bunu öğreneceğiz galiba. Evet, öğreneceğiz. Bitirmek üzere. Tamam, çok güzel. Pişmiş et. Aldı yedi bak. Hepsini sen yeme ama. Şimdi buraya devamlı et üretimi. Aynen, pişmiş alpaka eti. Bir bacak bile büyük bir aileyi doyurabilir bak. Tek bir bacak büyük aileyi doyurabilirmiş. Buradan böyle beşer beşer ben hatta onar onar sürekli üretimle et üretilsin istiyorum şurada.
Pamayapona.
Orada devamlı üretilecek arkadaşlar. Buraya birisi gelip sürekli çalışacak. Peki, güzel oldu. Gündüz olsun. Bir bölüm sonu verelim.
Sina
Buralar niye yapılmıyor? Gerekli kemik mızrak başı. Ha, kemik yok diyor. Kemik de şöyle, bunları yiyeceğiz. Yedikten sonra kemikleri kalacak. Bakın şurada. Burada kemikler vardı, bitmiş. Bu arada herkes uykuya geçti. Aslında şuradaki samanları da toplatabiliriz bu arkadaşlara. Sabah kalktıklarında direkt samanları toplasınlar.
Birazcık saman eksiğimiz var. Hiç yok depoda. Kimseye bir şey söylemedim. Burada gelip bakın eti pişirdiler arkadaşlar. Aldı götürüyor hatta. Yiyor. Yiyip koyuyor mu? Ha, yiyor. İhtiyacı kadarını yiyor. <laughs> Gerisini buraya koyuyor. Buranın acilen üstünü kapatmamız lazım. Hatta şöyle ben çatı yapayım ya. Saman çatıdan yapacağım abi buraya. Şöyle. Bu olmayacak yoksa çünkü. Öyle değil. Bu tarafa doğru. Hah. Aynen. Okey. Buraya da çatı emri verdik. Artık buraya çatı koyacaklar. Ne eksiğimiz var? Saman eksiğimiz var. Samanları da topluyorlar. En azından üstü kapalı olsun arkadaşlar.
Sina pilin sime. Tempo suna pona.
Bu çürüme bozulma konusu birazcık daha e, azalmış olsun.
Sona ala.
Hatta şu yanlara bile koyabiliriz. Bakın şunlardan.
Mepilin pona. Tempo suna pona. Pona.
Şöyle şundan inşa et diyeceğiz. Şöyle şöyle. Tamam mı? Buraları da kapatalım.
Sina semi.
Okey. İlk çağ olduğu için çok önemli değil nasıl durduğu. Hemen şöyle iç içe geçen kapalı yerler yaparsak bizim için tamamdır.
Sona ala sona.
Çatılara da öncelik verelim. Şöyle. Üstü kapansın. Yemeklerimiz biraz daha geç çürümeye başlayacak böylece.
Pakala.
Bak gördün mü? Eti pişiriyor. Karnı acıkan gelip buradan etini pişiriyor artık abicim. Çok güzel. Yemek konusunu böylece çok iyi çözmüş oluyoruz. Şöyle e, buradaki samanları topluyorlar. Getirip buraya koyuyorlar arkadaşlar. Ama kuruması lazım. Yeteri kadar kurumuş saman olmadığı için çatıların yapımına şu anda başlayamıyorlar. Ya şu mürverler çürümeden yapılsaydı çok mutlu olacaktım da. Yeteri kadar e, kurumuş samanımız... Aha şimdi oldu. Evet, şimdi kapatmaya başlayacaklar.
Toki.
Evet, yavaş yavaş kapatmaya başladılar artık arkadaşlar.
Sina pilin sime.
Bakın şöyle yeşil oluyor. E, etlerimiz kalmıyor. Buradan e, birazcık çalışınca tabii yoruldular. Etleri alıp otomatik artık pişiriyorlar ben ellemeden. Çünkü buraya sürekli et pişirin e, emri verdim.
Pilin pona.
Etleri pişiriyorlar, şu anda yiyorlar ama birazdan yani bir sonraki bölümde yine kıtlık çıkabilir yemekle ilgili.
Moku pona.
E, şu samanların kuruması lazım. Samanları bitirmişler. Biraz daha saman toplayacağız.
Sina sona ala sona.
Çatıları kapatacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Burası bölüm sonu olsun sevgili arkadaşlar. Hatta bak şurayı toplatayım ben bunlara. Şöyle bir kırk dokuz tane toplasınlar, yatıyorlar çünkü içeride. Hepsi bir çalışmaya başlasın. Nereye gidiyorlar bunlar ya?
Moku pona.
Oradan gidiyorlar.
Sona.
Evet, sonraki bölümde buranın üzerini kapatma ile devam edelim sevgili arkadaşlar.
Sina sona ala sona.
Güzel bölüm oldu. İlk defa avlandık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki bölümlerde mutlaka görüşelim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.